Merhaba sevgili arkadaşlar. Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıvamında, ayarında biraz da Alman usulü havuçlu kek yapacağız. Öyle havuçlu kek deyip geçmeyin. Oldukça can yakar. Lezzetiyle tadı damağınızda kalır. Prenseslerin annesi farkıyla. Bakalım nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife. Bir paket oda sıcaklığında tereyağı. Tercihe göre margarin de kullanabilirsiniz. bir buçuk su bardağı toz şeker. bir paket vanilya şekeri. Önden biraz şekerle yağı toparlıyorum mikserle rahat çırpabilmek için. Ve mikserle çırpmaya başlıyorum. Şeker yağın içinde eriyene kadar çırpıyorum. Burada beş adet yumurtam var. Teker teker ekliyorum. Burada bir paket kabartma tozu eklediğim üç buçuk su bardağı unum var. Şimdi mikseri açmadan şöyle kenarını köşesini toparlayıp unu biraz yediriyorum. Ve ardından rendelemiş olduğum üç orta boy havucu ekliyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tarçın, bir su bardağı kırılmış ceviz ekliyorum.
Ve iki yemek kaşığı sütü de ekledikten sonra çok kısa çalıştırıp mikseri kapatıyorum. Spatula ile kenarını köşesini şöyle biraz toparladıktan sonra önceden yağladığım yirmi beş santim çapındaki kek kalıbına boşaltıyorum. Kek harcının kalıba güzelce oturması için şöyle birazcık sallıyorum. Evet, biz fırına gitmeye hazırız. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede alt üst ayardaki fırında takriben kırk beş elli dakika kadar pişecek. Fırından çıktı ve biraz ılındı. Şimdi hemen ters çeviriyorum. Kekim burada biraz soğurken şimdi kremasını yapmaya başlıyorum. Bir paket labne peyniri, üç yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket vanilya şekeri, bir tatlı kaşığının ucuyla tarçın. Tarçın miktarını arttırıp eksiltmek tamamen opsiyonel. Ve bir çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. Krema kıvamına geldikten sonra spatula yardımıyla sıkma torbasına aktarıyorum. Alman usulü havuçlu kek yapacağımı söylemiştim. Ve bu havuçlu kekin kreması da budur sevgili arkadaşlar. Burada bu pastanın adı Möhrenkuchen'dir. Ve bu kremayla birlikte yendiğinde oldukça lezzeti artar. Benim elimde yıldızlı bir krema sıkacağım var. Ve geldim en güzel kısma, süslemesine. Bayılırım. Farklı değişik tarifler yapmayı seviyorum. Unutmadan videonun sonunda sayfamdaki farklı değişik tariflerden birkaç resim var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum.
İçeriden gelen sesleri dinliyorum. Prenseslerim konuşuyor. Limonata mı yapsak, çay mı, kahve mi? Bu pastaya hangi içecek eşlik ederse etsin, inanın hiç fark etmez. Bu kadar muhteşem olur. Bölme testi başlasın mı? Buyurun gelin, yakından göstereceğim. Yine her zamanki gibi. İyi seyirler. Ben buraya güzel bir kek tarifi bıraktım. Çayımı da aldım gidiyorum. Tarifi uygulamayı, afiyetle yemeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben sizleri her zamanki gibi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.